Hey, açtım yayını.
Ben hayatımda
Yayını geri açtım.
moderatördüm. İyiymiş, şimdi moderatörüm. Bilmem neyi. Neyi bilmiyorum.
Geri geldim.
Yayını yeniden açtı Fridayna. Anlat. Oo, son bir. İki. Kapatırını neyi bilmezsin. Hop. Şunu kıralım. Hayır. Yani fırın gitti. Fırın.
Tamam.
Açmadı. Çabuk açmadım. Bak ayıp ediyorsun.
Şimdi evet, hoş geldiniz yeniden.
Şimdi açmış.
Moderatör yapmak zaten iki.
Hayatta FNAF varmış. Evet var. Ama ben ya hayır ben buraya girmişim. Yapan çok fazla kişi var gerçek hayatta FNAF.
Aleykümselam herkese, yeniden gelenlere. Aleykümselam. Tamam, ben direkt başlayacağım. O zaman. Durun bir dakika lan. Bu oyun mouse'la kolay oynanıyor. Ben mouse'umu getirip geliyorum bir dakika. Geri geldim. Tamam. Mouse'u hemen bağlıyorum. Heh, tamam.
Diyeceğim ben. Şöyle ben
Şimdi birinci gece bilgim yok, o yüzden kolay.
ben gideceğim oraya. Nasıl gideceğim?
Yaşı ne yapacaksın lan? Söylemeyeceğim. Hmm, şey destek verenlere teşekkür ederim. Var da gelmiyor. Ha tamam, iyi. Gelmiyorsa böyle duralım yani. Birinci gece kolay. Ha dur lan, bir şey açık kaldı galiba. Dur bir dakika, yeniden açayım şunu. Options. Yok, burada değil. Extra. Kapat lan şunları. Bu oyunu her açtığımda bir anda böyle hileler açık oluyor. Moderatör yapmayacağım. Abi Backstage hoş geldin.
Vallahi gideceksen ben
Beck seni yeniden moderatör yapıyorum, haberin ola.
Ha, ben annemin kek yapmasına ne yapabilirim? Sırf
Beş senin yerine moderatör yaptım. Okey.
Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Şafak bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Benim yaptığım hatta yok benim değil senle yaptığım animatronik var ya kostüm.
Evet.
Onu annem çöpe atmış.
Okey.
Orman meyvelerinde o my god.
Neyse güzel silikon harcadık.
Ne nasıl oldu? Lan kapı niye attın lan? Direkt hazineyi alalım.
Bex sen niye profil fotonu değiştirdin lan?
Şunu şunu bırak. Oo, oo. Bunları alırız. Abi bana FNAF karakteri söyle ben onu çizeyim.
Bex eski profil foto güzeldi ya, neyse.
Foxy.
Stick War Empire oynasana. Biz şu an FNAF oynuyoruz ama bilmiyorum. Stick War seviyorum aslında. Yüklerim oynarız. Ee, şimdi bu
Neler çizdin? Ona göre söyleyeyim.
kanka yaşı söyleyeyim mi ya? Miro yaşı söyleyeyim mi?
Tüy. Yok bilmez.
Miro
O, efendim.
yaşı söyleyek mi ya? Benden sürekli soruyorlar.
Bana ne sen söyle ben söylemeyeceğim.
Güzel oyun.
Neler çizdin? Buna göre iyi bir karakter söyleyebilirim.
Ya on bir oğlum ya. Neyse ya. Yani veletçi davranmadığım sürece bir önemi yok ki on bir olmamın. Demin U C N oynuyordum kral. Evet U C N oynuyordum ama U C N'yi artık sıktı. Ben de hemen bir FNAF üç indirip geldim. Abi beni moderatör yapsana. Şu an yapmayacağım. Aynı yaştayız. Oha lan nasıl tuttuk o.
Ateş, Springtrap. Ateş değil o, FNAF fanı. Ay, Puppet fanı.
Springtrap yanmayı çok sever. İki kere yandı çünkü. Abi ismimi oku lütfen.
Hala yaşıyor Springtrap.
Ayaz Osman. beş veya altısın o zaman.
Springtrap ya.
Ne alaka oğlum?
Tamam. Ne, neyi söyleyeyim? Sen çizdiklerine göre tamam neyse ben e, söyleyeyim. E, Withered Bonnie. Withered Bonnie'yi çizdin mi?
Ee,
Hayda. Withered Foxy.
Oğlum sınıfımı ne yapacaksın ya? Abartma. beş veya altı evet. Abi yaşını söyleyeyim mi? Benim yaşımı biliyorlar ki artık. Sen kendi yaşını söylüyorsun. Sen on dört oluyordun galiba. Şu anki zamana göre on dört mü? Kral sen de mi seriyi aldın? Ben seriyi almadım.
Evet.
Ben seriyi A P K indirdim.
Oo. İşte bu.
Ya oğlum on sekiz yaşındakiler YouTube'da gezmez. on sekiz deyip buraya girmeyin ya.
Ama Cupcake güzel. Cupcake çok iyi. Cupcake'i de bence çizmelisin. Cupcake'i çiz bence.
Ben bunu bitirdim.
Hadi kalkan lazım.
Para gönderemezsin.
Şunu gönder.
Para gönderemezsin. Açık değil para. Katıl butonu. Hadi ya William, seni bekleyeceğiz.
Bak. Nightmare şey e, Shadow Shadow ya çevir olmuyor.
Kanka iki kolay. iki hiç kolay değil bu arada. iki hiç kolay değil. FNAF iki en zor oyun oğlum. Ben onu bitirdim ama altıncı geceye kadar.
Aa, benim
Miro.
kalbimi almam lazım. Efendim?
FNAF iki en zor oyun değil mi oğlum?
Evet.
Kosto da en zor oyun FNAF iki diyor.
Aa. Aa, ne oldu? Bir dakika Dark Pocket'a bakıp geliyorum. Tamam.
Tamam şimdi William var.
Dark Pocket'ı ben gördüm. Abi bir dakika niye onu bırakmıyorsun? Onu anlıyorum.
FNAF, FNAF iki en dümdüz en iyi oyun bu arada. Ama William burada olması gerekmiyor mu lan? William nerede şu an?
Bizim Afyon.
William şimdi bana kenardan bakmıyor değil mi? Ya tamam iyi. Aa yere yere.
Şimdi benim almak istediklerimi buraya bir koyayım.
Ölüyordum.
Şimdi ben bunları almak istiyorum. Bu ikisini bırakayım bir. Bunlardan birini alayım.
FNAF dört Nightmare iyidir. Ben FNAF dördü sevmiyorum artık. Çok sıkıcı olmaya başlıyor.
Hangisini alabilirim? Orada her yerde var ya.
Ya tam William orada mı gördüm diye bakacaktım.
Ne?
Bekle, normal hesabı da geliyor.
Dostlar bu yayıncı önceden Brawl Stars yayını açıyordu.
Tamam.
Önceden de değil, dokuz yaşındaydım o zaman. Lan ben buna mı tıkladım? Bu çok uzun sürüyor oğlum. Yedim. Yedim, çok kötü yedim. Yapma. Yeter.
Blok lazım. Bölümden geçti. Protein, protein. Hop.
Tamam, bu buraya geldi.
Yes.
Seni şuraya alalım. Oğlum benim bazı ses attığım yerlere bu niye gitmiyor ya?
Şöyle yavaş yavaş inelim. Hemen yavaş iniyorum. Her yerde demir var. Gönder bunu.
Şu an iki tane moderatörüm var zaten. Gerek yok bir tane daha moderatöre. Ayrıca moderatörler moderatör yapamıyor.
A- abi ben mod yapsana. Ne?
Moderatör yapsana demek istiyor kanka.
Ha. Anladım anladım, merak etme. Yapayım. Sen yayınlara bayağı her gün geliyorsun. Seni yönetici moderatör yapacağım.
Abi ventlere bak. Aa, mantıklı.
Kapı sonra, sonra yönetici moderatör.
İki tane moderatör.
Onların beş milyon tane moderatör var.
Hayır hayır tam.
Birkaçını
Ya hayır yeter ama artık. Öleceğim oğlum.
balık, balık arıyormuş. E ben kese de yapamıyorum.
En iyi ve en zoru FNAF iki. Evet vallahi öyle ya. Ha başka oyun girelim bence. Dur bir dakika. Nerede lan bu?
Ya orada taşı aldım.
William yok şu an vent'te de.
Şuradaki lavı da alayım ben.
Devam.
mister Costo beni yönetici modluk yapsa, yapar mısın? Bir, bir kişi mod, e, yönetici yapılıyor galiba. Ama iki kişi yapılıyorsa da yani şu anlık bir tane yeter bence.
Gel şuraya be William.
Yani çok fazla kişiye bence gerek yok.
Oğlum William niye hiç gelmiyor? William neredesin oğlum?
Hop. Şimdi oraya nasıl çıkabiliriz?
Aa, tamam abi pardon. Seni şuraya alalım.
Ya.
Abi R D R iki ben R D R ikiyi bitirdim. Sen öyle bir şey kaldırabilecek bilgisayarın var mı lan? Güzelmiş. Abi geliyor. Evet. Ve iki saattir ses atıyorum, hala gitmedi oraya. Ya ya kesin buradan beni izliyor. İzlemiyor, güzel. Buraya gelsin artık ya.
Ne? Yapar mısın lütfen? Teşekkürler. Yani yaptım.
Casper Excalibur mu? Laptop mu?
Ne oluyor?
Yedim. Hadi ya. Üf. Oğlum ben ne yapacağım? Ben, bu nasıl gidiyor? Gitmesinin bir yolu yok mu?
Allah. Dur ben bunu iyice kapatayım şu.
Laptop. Ha. Ekran yok.
Hoparlörle ses şey yapıyorum.
Monitörden mi bakıyorsun?
Öyle daha iyi oluyor.
Ya ama yeter ya. Aa geçtim lan.
Tarzı şey bu. Kaç tane? Sen şuradan göstereyim.
Aa, bence ses at sonra bu da bu da ne? Bu da bu da ve bir da. Abi yapay zekası farklı çalışıyor.
Ya sabitleyeyim.
Seni bir kez gördüm, yapay zekasından dolayı o, o kadar da çok gitmiyor.
Ben sıkıntı mesajı sabitledim ben.
İyi son yanmayacağım. İyi son çok zahmetli beyler. O yüzden ilk başta Balon Boy'un mini game'ini oynamadım. Ferdi abimiz ölmüş be. Herkes saçma FNAF teorileri öğretsin.
Oh.
Saçma FNAF teorileri. Gece Chica ile Bonnie pide yiyor. Bence güzel bir teoriydi. Kime söyledim Puppet Farm?
Yönetici değil. Yönetici moderatör. Kapı kısım olmuş. Ne?
Burada William. William ne bakıyorsun? Gitti gitti gitti. Yine ses attım. <laughs> Gidemiyor. William Afton aslında pazarda çorap satıcısı. Bende bir teori vardı. Mangle'ı bit pazarından Foxy diye almışlar diye. Bence mantıklı. Bu yine gidecek. Git bakalım. Bu niye böyle bakıyor ya? Hello, hello. Ee,
Annem dedi ya yardım yapacağım. Yardım sonra
William akşam alay çekiyor. Oğlum William'la Puppet birbirlerine karşı değil mi? Yeter artık ya. Mutlaka, mutlaka Golden Freddy Puppet'ın ruhunu çıkartıyor. Şey tamam Bexi abi, e, en iyi bak ya, ne diyorum ben ya? Bu William yine nereye gitti? Ha, geldi tamam. Foxy geceleri gece kulübüne gidiyor. Şerefsiz William. FNAF dört oynar mısın? FNAF dördü sildim, yüklemeyeceğim de asla. Kepit Shorts'u banlasana Bexi. Abi William eğer robotun içine sıkışmasaydı abi William eğer robotun içine sıkışmasaydı karısı ona lan dur. Lan dur. Unuttum, oyunu unuttum. William nerede? Ya ayıp ya. Dur dur. Tamam, ses attım, şimdi daha iyi oldu.
Robotun içindeki ruhun adı Charlie değil mi? Hayır, robotun ruhu içindeki ruhun adı Charlie.
Oğlum moderatör diye yazmayın şunu ya. Dur lan, o orada mı? Evet oradaymış.
Lan oğlum golemler fall damage almıyor mu?
Yedim. Aa, balon boy görünce kamerada kamera değişeceğim. Biliyorum ya, unuttum bir anlık. Bir de çok hızlı attı. Yedim.
Hayır.
Yemedim.
Daha demin Şafak çok kötü bir şey yaşandı.
Ne oldu?
Hardcore'da T N T patlatırken öldüm.
Miraç. Aldın mı sen?
Her
Neyse. Kabus oynar mısın FNAF üçte? Nightmare. Deneyeyim. Küfür etmeyin, yirmi dört saat engellenirsiniz. Springtrap düzgünce jumpscare at.
Arabam bende.
Şey, Rock diye bir adam var. İlla biliyorsunuzdur, böyle tek gözüyle bakıyor ya kameraya. Onun gibi jumpscare atıyor.
Bak.
Nightmare nasıl oluyor ki oğlum? Ne var Nightmare'da?
Şafak.
Efendim.
Arabam bende. Tamam mı?
Tamam abi. Springtrap'e kimse jumpscare atmayı öğretemeyecek. Adam zaten acı çekiyor oğlum. Dan bir de onu mu öğreteceksiniz abi? Ya ama yeter ya.
Ya of.
Ses atıyorum. E, ses bozuluyor. Kamerayı açıyorum. Kamera bozuluyor. Abi sen ve Poput ne oğlum? Springtrap, Jeb the Killer. Ne alaka? Yiyeceğim ki ya. Bu adam geldi bile. Arkadaki ses. Benim ben balon boyunun ağzına sıçarım. Oruçlu musun? Ne orucu oğlum? Ramazan gelmedi daha. Aleykümselam. Fox ayakkabı mağazasını ziyaret ediyor geceleri.
Tutmuyor.
Puppet'ın ilk ismi aslında Pipet.
İmansızlık oruç tutmuyor.
Oğlum şu Pipet ismini salın artık. Biraz daha Pipet derseniz e, her kola içtiğimde aklıma Puppet gelecek ya.
Oğlum sen niye kola içerken aklına Puppet gelecek?
Ya çünkü kolayı pipetle içiyorum. Ya bak herkes pipet yazıyor şimdi de. Abi FNAF bir gir. Tamam lan, mantıklı.
Şafak.
İfinim.
Dünyamın her yerinde golem var. Evet. Kimler izliyor? Bir kişi izliyor şu an. Kim izliyor?
yirmi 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 dörtte yirmi oynuyorum şu an. Bakalım ne olacak.
Ağlamıyorum ki. Ya dünyanın en kolay şey.
Lan!
Lan
Lan oha! Ne oluyor? Ne oluyor?
kolay şey ne oluyor insan?
Hıza bak.
O çok uzakta.
Gülme artık. Ne oluyor? Zorbalandım. Freddy darbe planı planlıyor şu an ben.
Hepsini aşağı gönderiyorum merdivenden.
Oğlum yeter, fake atıyor. Arkadaşlar sağ kapıyı bir daha açmayacağım. Onu söyleyeyim.
Niye?
Freddy saniye başı sağ kapıda bana bakıyor. Foxy Gigachad'e benziyor. Foxy çıkmış. Ya ağzına sıçacağım ben böyle işin. Ya hala gülüyor. Ya Freddy abimiz gülüyor, gülüyor ama hala aynı yerinde. Fake atıyor bize iki saattir. Golden Freddy jumpscare yemem için oyun başına belirli bir sayının seçilmiş. Çoktan yemişim alın.
Şafak bizim burada öyle bir yağmur yağıyor ki. Yarım saattir gök gürlüyor, hala bitmedi.
Abi adımı okur musun? Oyun Kralı Metan. Vanilla Unicorn gitmiş.
Of of.
Kanka keşfete düştün.
Aa, ben yayını kapatayım. Şafak.
Efendim.
Ben yayını kapatayım mı?
Bilmiyorum. Ya Golden Freddy jumpscare yerim o zaman. bir, bir sekiz dokuz yedi yaparsan.
E, yeter artık. Ben Şafak yayını kapatıyorum.
He.
Görüşürüz. Yayını kapatacağım.
Yanlış yaptım lan. Neyse. Ben de kapatacağım oğlum, yeter ya.
Yayını kapat. Bak yayında yedi beğeni, doksan altı sohbet, üç abone ve üç max eş zamanlı görüntülenme ve otuz bir görüntülenme.
Uy, otuz birde durduran şey neydi acaba?
yüz abone.
Tuvaletini yatak odasına taşıdım.
Neyse. Aa, güzel lan, gerçekten yüz abone olmuş.
Yemeğini yatak odasına taşıdım. Tüylerini
Neyse arkadaşlar, o zaman ben kapatacağım artık, görüşürüz.
berbat tüylerini yoldum. Kedinin hepsini yatak odasına koydum.
Ee, beni desteklediğiniz için teşekkür ederim.
Dedim kediyi yatak odasına.
Bay bay.